Merhabalar değerli izleyicilerim Nasılsınız umarım iyisinizdir Yeni ve yepyeni bir video ile sizlerleyim Videomuza geçmeden önce Eğer hala kanalıma abone değilseniz Kanalıma abone olup Ve bul bul yorum yazmayı unutmayın Şimdi ise geçelim videomuza Türkiye'nin güzel seviyonlu Oyuncusu Demet Özdemir ve yakışıklı Oyuncu Can Yaman'ın harika Fotolarını sizler için videomda düzenledim Umarım beğenirsiniz Evet videomuzun sonuna geldik Sizlerin sayesinde Magazin Sayfası kanalı günden güne büyümeye devam ediyor. Buradan tüm Magazin Sayfası ailesine teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.